Viktor çok ince bir çarşet biliyor musunuz? Hani şeyi çok e, nasıl desem. Skido'yu çok kolay bir şampiyon. Ama mesela E atıp atmıyor iyi. At E'yi. Yürüyor gibi yapayım. Atmıyor. Niye atmıyor iyi? Bu ne ya? Pot pot güçlendirme mi girmiş herif? Allah Allah.
Sen de oyna kardeş.
Lan düşüyor ki late'de. Lane'de kancık gibi kazanıyor lane'i, düşüyor sonra. Aha burada herif bizi. Buraya lan. Burada herif. Yan az oluyor bir de biliyor musun? Lan oğlum yanlış yaptık ya. Allah belanı vermeye milyonlar ya. Türkçon ya. Açacaktı mecbur yaptı chat. Az önceki isim ya. Zinzav. Oh, ikiye verdim ya, nasıl dürttüm herif ama. Adam canı gitmiyor ki abi. Potun anasını attı herif ya. Zorlama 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 zorlama. Manyak mısın nesin lan? Öldü. E mana ver oyun bir şey var lan oğlum dur lan. Devam. <laughs> Tabii canım ya. Manam bitti. Manasını seçiyormuş. İtem alıp gideyim ya. Lane iterse bayağı worth. Vallahi çok worth oldu burası. Çok güzel worth oldu hem de. Güzel. Aha adam kaldı burada. Çok iyi be. Beğendim bu takımı. Lane itiyor. Base atacağız. Nereden yiyor lan bunu? Geliyor chat.
Lee Sin burada olma ihtimali çok yüksek ya. Değilmiş. Çok zorlamak istemiyorum ya. Bir gank'e patates arkadaşlar. Güzel de wave geldi. Atlan var minik üstümüzde. Zorlamayalım. Yine almak istiyorum. Geldik galiba. Aynı. Ya ben biliyorum ya böyle bir şey olacağını. Tamam, büyü aldım. <laughs> Biliyorum ya, adam bizim bir şeyden çıktı. Ormandan çıkıyor ya. Geçsene peşime. Hız ver, hız ver bana, hız ver bana. Yardım. Abi yardım, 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 yardım. Lee Sin'de shutdown var ya, biliyor musunuz? Çok vuruyor ya Lee Sin. Uzatmamız lazım onu. on beş saniye ulti ya. Bak bu kuleyi alıyorum. Buraya yürümesi lazım takımın.
Ha, köpek seni. Ama yardım edin. Yardım, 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 yardım. Aa, aa, takım değiliz ya. Hocam hiçbir şey aramıyorsunuz siz ya. Ben base atacağım. Çok iyi, çok iyi. Tam bitti. <laughs> Güzel, gayet iyi. <laughs> Ulan Lee Sin. Biliyordum orada onun bu arada. Adam öldü. <laughs> Oy! O ne oğlum, adam öldü. Karar bir bozuk chat be. E, Gromp alabilir miyim? Güzel. Gromp artı adamı aldım arkadaşlar. Yok. Shutdown veriyorum. Bunu almak istiyorum. Niye? Çünkü aç gözüm. Koşacağım biraz da baron kesiyorlar mı acaba ya? Şey değil mi? Baron falan gitti ya. Kes ya. Barona gel ya. Go go go. Lan. Vallahi terledim burada ya. Arkadaşlar taşıyorum sizi. Hadi ama. Bardın var mı senin hala? Varmış. Çak yer. Hadi oyna buraya ya. Buraya oyna ya. Omuza flash geldi.
Hadi hadi. Geç çok kötüsün ya. Bir alacağım. Bir nüfusum Rabadon mu chat? Rabo şey Zhonya mı? Zhonya bence. Bir de Banshee, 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 Banshee. Banshee. Banshee değil de Zhonya mı? Mejai'yi mi alsam? Ne oldu? Oy! Hadi oğlum hadi baron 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 teleportum var, teleportum var. Go baron. Ya taşıyorum takımı yine tek başıma League of Legends. Ne oldu enayi? <laughs> Beşi var oğlum. Anlamadı bile herif. <laughs> Allah enayisi seni. bir versus dokuz atıyorum resmen ya. Yok ama değil mi? Adam öldü usta. Go. Go go. Go sen git. Ya da var tabii ne abi. Smite mi attı? Ejder var. Smite atma. Arkada vardığımız var mı? Var, okey. Adam öldü usta. Şuna bak. bin beş yüz gol çekmişim. Nerede acaba? Vurdum bayılıyor chat.
Lee Sin öldü. Okey güzel. Al ejder oğlum. Al ejder oğlum. Açalım bir de. <laughs> Neyi doşluyorsun oğlum? Niye doşluyorsun sen ha? Ben varım oğlum karşında. Doş moş yok. Unut ayakları. Bitir lan oyunu. Bitir bitir bitir. Bitir lan bu çocukları taşıdım. Mezikleri taşıdım. Chat. Ya vur. Abi ölmedi adamlar. Allah Allah Allah. Paraya bak. Bitir hadi bitir. Dalga geçiyor bir de. <laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? bir ve dokuz nasıl atılır? Aha da bu. Ejder oynadı oynadı ya. Dakika seksen beşte oynadı Ejder. Allah razı olsun ya Ejder'den. Dakika seksen beşe kadar oynadı herif ya. Aferin. Sezon, aynen he, sezon başlamış belli zaten ya. Bildiğin sağ olsun iyi oynadı. Ter attım lan. Vallahi ter attım ya. Şuna bak. Vallahi terledim şimdi.